Chicago Bears geçen sene hayal kırıklığı olarak söylenebilecek bir takım. 8-8. Oldu mu şimdi?
Ya hayal kırıklığı şeyle başlıyor. Ya başka bir QB ile o 8-8 16 olabilirdi. Vikings yerine bunlar çıkabilir.
Tabii, çok rahat olurdu.
Çok rahat olurdu.
Çok rahat olurdu. Yani Khalil Mack baktığında bir önceki sezona göre performans istatistiki anlamda düştü performansı. Ama hatırla, sezonun bir bölümünde hücum girdiği gibi çıkıyor, girdiği gibi çıkıyor, girdiği gibi öyle bir hal almıştı yani Chicago.
Hı. Evet.
Geçen sezon ne oldu? Trubisky rezalet bir sezon geçirdi.
Aynen.
David Montgomery şöyle pohpohlandığı kadar bir running back olmadığını gösterdi. Neden 3. turda kaldığını birazcık gösterdi.
Hı.
Yani böyle franchise taşıyacak bir QB olmadığını gösterdi. Running back olmadığını gösterdi. Şimdi baktığında hücumda hiçbir değişiklik yok Vikings'le.
Chicago'da.
Pardon, Chicago'da. Ha, tight end. İkinci turdan Cole Kmet'i aldılar.
Ya tight end. Hı. Cole Kmet ilk
Marius Harris burada. Adam Shaheen burada. Jesper Horsted burada.
Jimmy Graham burada.
Jimmy Graham burada. Ben Braunecker burada. JP Holtz burada. Eric Saubert burada. Darion Clark burada.
<laughs> Yoklama mı aldın?
Birini daha. <laughs> Aynen. Ha, öyle yani, ne bu 10 tane tight end şaka gibi. Hani illa ki bunlar elenecek de yani. Hani 10 taneyi de 2'ye 3'e mi kaça düşürecekler acaba?
Yani
Düşünsene abi, tight end'sin, neredesin? Chicago. Aman herkes de tight end oldu.
ya bir 4-5 tane falan düşürebilir ama bak şimdi adamların yapacağı başka şeyler var orada. Şimdi Allen Robinson gayet güzel bir receiver. Katılıyorum. Anthony Miller eyvallah, gayet güzel. Riley Ridley şey yapacaktır. Bir sıçrama yapacağını düşünüyorum ben de.
Ya bak, Riley Ridley geçen sene hiç oynamadı mesela. Şimdi Calvin Ridley kadarsa ya da Calvin Ridley potansiyelli bir adam.
Hı.
İleride yıldız olabilir. Ama bu çocuğu güvenemedik. Draft öncesi çok iyi şeyler vardı. Özel çalışıyordu Terrell Owens'larla, şunlarla, bunlarla ya da şey Johnson'larla. Hiç görmedik. Yani bir çıkış bekliyor musun abi sen gerçekten bu receiver'lardan?
Receiver'lardan çıkış bekliyor muyum? Şöyle söyleyeyim.
Kim pas atacak?
Çünkü abi beklediklerim var şimdi.
<laughs> Şimdi.
Ya adamlar acayip bir grup oldurdular. Ted Ginn Jr. falan dolanıyor ortalıkta. Adam 35 yaşına geldi ya.
Ted Ginn geldi aynen. Ted Ginn yeni transfer.
Yani onu artık Junior demiyorum. 35 yaşında adama Junior'dan ayıp oluyor.
<laughs>
<laughs> O da iyi gezmiş ha. Geçen bir açtım baktım ona. Çok takım gezmiş abi o.
Aynen.
2007 yılında girdi Miami'den. Neyse. Ya ama Line'ları da sıkıntılı. İç line'ları daha iyi bu adamların. Yani bu takım şey olabilir aslında. Şeyle beraber Nick Foles'un önderliğinde güzel bir onda koşu takımı olması gerekiyor bunun.
Ha. De kim koşacak? Şimdi.
E işte de kim koşacak, evet. Tarik Cohen.
Tarik Cohen de David Montgomery'de böyle workhorse olsun falan diyeceğim bir adam değil. Yani sezonu belirleyecek adam quarterback demeyeceğim çünkü savunmaya birazdan geldiğimizde savunma canavar hala.
Hı.
Yani Nick Foles ne zaman ya bir sezona QB tartışmasıyla da girmiyorsun. Yani sezona diyorsun ki bizim QB'miz Trubisky formayı kaybedecek. Ne zaman kaybedecek? Yani 100 tane adama sorsak Foles mu başlasın işte Trubisky mi diye, ya benim işim var, bu soruya cevap vermeyeyim der, ilerler yani.
Evet.
Yapılacak bir muhabbet değil yani, anladın mı? Eğlenceli bir muhabbet değil. Trubisky kötü. Potansiyel görmüyoruz. İşte Foles sakatlıktan çıktı. Philadelphia dışında hiçbir yerde işte başarılı olmadı. Super Bowl kazandı ama normal sezon garantisi yok. Ha olsa bile hani şey de yok. Muhteşem receiver'lar da yok baktığında. Allen Robinson diyorsun. Jaguars'ta iyi sezonlar geçirdi. Nasıl iyi sezonlar geçirdi? Kopuyorsun maçın daha 5. dakikasında. Şişiriyorsun. O Jaguars'ta bu 35 touchdown pası attı şey ya Blake Bortles.
Evet tabii.
Yani tam fiziksel olarak iyi bir adam. Ama çok da sakatlanan bir adam. Anthony Miller diyorsun. Ne gördük ki? Riley Ridley diyorsun. <laughs> Yani Riley Ridley receiver olan. Başka bir tane daha var. Biliyorsundur. <laughs> Neyse.
Ya onun soyadı tam birebir aynı değil.
Reed.
Calvin Ridley diyorsun herhalde Kaan'cığım şimdi.
Geçen sene ben biliyorsun iki Ridley'i de draft etmiştim. Dinleyenlerden Ferhat Sezer şey demişti. Ridley kardeşleri babaları bile bu kadar <laughs> güvenmiyordur. <laughs> Yani yok. Ben hücum anlamında ligin en kötü hücumu demeyeceğim. Yani baktın hani Buffalo'ya bile Diggs'e ya en kötü bile olabilir aslında ya. Buffalo bile Diggs'i aldı. Ama QB'yi de dahil ettiğinde en kötü. Yok. Öyle mi? Öyle. Aynen. Yok. Öyle mi?
Nasıl yani?
Ligin en kötü hücumu. QB dahil. QB, receiver, tight end, running back.
Bunlar mı? Yok canım.
Kim? Hızlıca söyle.
Abi yani
Tartışmalı sormuyorum. Carolina'da bile şey var abi, hani receiver yok, QB yok ama Christian McCaffrey var.
abi ne bileyim Cincinnati, Arizona
Ya yok, Cincinnati'de bile şeyde Arizona, sen de ismi alışıklık olmuş abi.
Washington.
Arizona'da DeAndre Hopkins'ler, Fitzgerald'lar, Kenyon Drake'ler muhteşem hücum. Washington.
Washington'da kim var?
Washington'da vallahi kim var? QB orada da sıkıntı.
Chargers'da kim var abi?
Abi bak, Adrian Peterson en azından iyi. En azından neydi? McLaurin geçen sene potansiyel gösterdi. Chargers'ta kim var? Güzel soru. Yani Keenan Allen'ı var en azından. Ha. Yani hani aşağı yukarı bunlar. Burada kimse yok ya.
Sıkıntı hakikaten ama bunlarda en azından savunma var.
Ya hadi bak tam Chargers'ı da güzel söyledin. Ha işte. Ama o Chargers'ta da yani bak, hücum olarak baktığında en kötü 3 hücumdan falan biri bence. Chicago hücumu. 3, 5. Öyle bir şey. Kötü dibinde yani ligin. Ya diplerinde.
<laughs>
İşte ama dediğin gibi savunma gerçekten savunma yani. Ya yeter be Chicago be kardeşim yani. Yani 15 senedir NFL takip ediyorum. 15 senedir aynı yorumları yapıyoruz abi. Şu anda fenalık geldi ya. <laughs> Yani 15 senedir savunma harbiden iyi. Hücum kötü.
Abi nasıl oldu yani?
Olmaz.
O kadar GM değişti, koç değişti, bir şey değişti.
Olmaz ki.
Niye ya bunlar niye hücum yapamıyor ya?
Olmaz.
Bunlar Super Bowl'da hücum yapmadan aldılar.
Alamadılar ya. İşte oraya kadar Rex Grossman'lar çıktılar.
Hayır, şey diyorum ben sana. Super Bowl aldıkları <laughs> sene de savunmayla aldılar.
Ha, adam Walter Payton var, koşturmuyorsun falan.
<laughs> Buddy Ryan sağ olsun.
<laughs> Yani böyle şey mi olur abi yani? Ne garip takım ya. Vallahi.
Yani adamların ne hücum olduğunu bilmiyorsun ama 46 defans yaptıklarını herkes biliyor o sene. 1985 Super Bowl şovsu. Hadi bakalım.
Şey de ilginç. Yani adamların bir ara hücumu iyiydi ama onlar da kötü oynuyordu. Bir iki sezon işte.
Evet.
Neydi bu işte şeyler? Brandon Marshall'lar vesaire falan filan, o Martellus Bennett'ların olduğu sene. Matt Forte.
Evet. Yani bu adamlar doğru.
Ama kötü ya, bir araya getirdiler. Oğlum ya bu takım hücum olmuyor ya.
İşte bak Jay Cutler bir yere kadar hücum yaptı bu takımla ama, değil mi? Bir şeyler vardı.
Ya vallahi Jay Cutler benim hiç beğendiğim bir adam değil. Sen potansiyel görüyordun. Gunslinger gibi diyordun. Ben de diyordum ki Gunslinger olsa niye işte her sene 26-27 touchdown pasında kalıyor falan, 30 yapamıyor. O bile iyiymiş yani. Bulduk bunu yolladık.
İşte Bears'e göre iyi, evet.
<laughs> Yani şimdi savunmada her şey yerli yerinde. Khalil Mack burada. Robert Quinn falan geldi. Yani muhteşem savunma devam.
Yani doğru diyorsun ve üstüne geldi bir de.
Üstüne geldi. O yüzden yani savunmaya yüklendiler. Ama işte hücum kötü olduğu için buraya yani ben 8-8 diyeceğim yine. Geçen seneye aynı.
Yani peki ya Khalil Mack'le Robert Quinn ortalığın anasını ağlatamazlar mı diyorsun?
Yani
Ağlatırlar ağlatmasını da yani bir QB controversy, şimdi Jets'teki kötü QB controversy hatırlasana işte, Tebow mu Sanchez mi muhabbeti. Nasıl sezonu bitirdi. Bu da böyle yani. Şimdi sen Foles'u getirmişsin. Umutlar gitmiş zaten Trubisky'den. Trubisky de çıkarken ne zaman kaybedeceğim diye çıkıyor. Bu arada.
Abi açıkçası ben de Nick Foles'un hemen şey yapacağını, etkisini yapacağını düşünmüyorum. Sen 8-8 oraya vere dur. Ben de bunlara 7-9 veriyorum. Biraz da şeyden.
Ya ben de aslında öyle şey hissettim de yani bu kadar iyi savunmaya da şey olursa eğer winning season olmazsa yazık olur, dağıtırlar savunmayı çünkü.
Ama kayıpları da var. Çünkü adamlar tam şeyi getirdiler. Robert Quinn'i getirdiler ama adam da kaybettiler orada.
Neyi?
Şey falan Leonard Floyd gitti. İşte Prince Amukamara gitti. 10 tane tight end getirdiler. Trey Burton gitti.
Za'Darius Smith falan gidince de hiç eksikliğini hissetmediler aslında bakarsan yani. Gerçi bilmiyorum, playoff yapmışlardı.
Abi oradan mı?
Za'Darius mu Preston mu, bir tanesi oradan gelmedi mi ya?
Doğru. Yani hatırlamıyorum nerede. Artık bizden onlar falan.
<laughs> Şimdi baktığında bilemiyorum ya.
<laughs>
Yani bana da hiç winning season söylemek gelmiyor içimden de. Ya bu kadar ama bilemiyorum yani.
Çünkü neden gelmiyor biliyor musun bak. Çünkü her takım yani eğer çok kötü bir off-season geçirmediysen birazcık kendini toparlamış gibi geliyor. Çünkü her takım kötü adamları gönderdi. Bir iki tane draft ettiler falan.
NFC North aslında dediğin doğru da bak Vikings konuştuk. Şey konuştuk, Packers konuştuk, Bears konuştuk. Bunların hiçbiri kendini toparlamış gibi değil yani <laughs> geçen seneye göre. Böyle bir bak.
Yani o da doğru ama yani,
<laughs> Ne yapmışlar abi? Bu anlaşık mı off season'a girmiş bu takımlar?
tabii kendi aralarında tekel kurmuş. Hey beyler, hiçbirimiz çok fazla şey yapmıyoruz.
Girişmiyoruz.
<laughs> Ha, evet.
<laughs> Aynen.
Orada bir sıkıntılık var. Ama yani sıkıntılı yine Bears. Bears'ın her tarafından sıkıntı yok. Kyle Long gitti abi. Kyle Long'un yerini sen kimle dolduruyorsun orada ya? Offensive line'da.
Ha değil mi? Offensive line'e hiç bakmadık ya. Neyse.
Tabii canım, adamlar Ha Ha Clinton Dix'ler gitti. Bilmem ne. Neyse abi. Kyle Long abi emekli oldu herif.
Bak
Gitti. Herif.
uğraşamam dedi ya.
<laughs> Evet.
Uğraşamam dedi. Vallahi. Yani. Bu arada Rex Grossman dedik de yani kimse de demiyor ki ya kardeşim Peyton da Super Bowl anca Rex Grossman'ı yenerek kazandı. Değil mi? Adam gibi bir QB olsa kesin alırlardı o maçı. 2007 Super Bowl işte 2006 sezonu sonrası.
Ama işte adam gibi QB'ye para versen o zaman Brian Urlacher'ları bilmem neleri aynı kadroda tutamıyorsun.
Çünkü o golf şeyini konuştuk ya. Hani diyor ya Peyton işte Foles'u getireyim, Eli'yi getireyim. Yenerler seni.
He.
Şimdi o karşı cevap olarak ha ben de Drew Brees'le işte Russell Wilson'ı götüreyim yensinler seni diyemezsin tabii.
Sıkar biraz.
Ama baktığında yendiğin şey Rex Grossman. Ötekisini demiyorum zaten.
Her zaman abi kesinlikle biz yani işte her zaman ne diyoruz?
Cam Newton'a.
Çaylak sözleşmesindeki QB elit seviyede oynayınca Super Bowl'u alabiliyorsun bir iki senede. Russell Wilson böyle aldı. Patrick Mahomes böyle aldı.
Evet.
Olmayacak iş değil bu.
Lamar Jackson da böyle alacak. Ho.
Önümüzdeki sene önce tabii önce MVP sonra Super Bowl.
Aynen.
Bizde böyle. Bak
Neyse. Sen söyle.
Cam Newton öyle yapmadı. Aynı sene ikisini birden yapayım dedi. Olmadı.
<laughs>
<laughs> Alakaya bak değil mi? <laughs>
Harbiden ha. Neyse. Sen ne dedin? 7-9, ben dedim 8-8.
Pişmansın o 8-8'den. <laughs> İki sesinden duyuluyor.
Yok ya, yani şöyle pişmanım, tamam mı? Şimdi dedik ki 8-8. Ya Robert Quinn'le Khalil Mack ya bir şey olursa. Anladın mı? <laughs> Şey, o moddayım. Şimdi bunlar Khalil Mack gittiği anda 3 galibiyetteler. Ya da 4 galibiyetteler.
Tabii. Olabilir.
Yani <laughs>
Yani Nick Foles'a güvenemiyorsun ki işte Nick Foles'a. Adam Philadelphia dışında yerini yadırgıyor. Ne Jacksonville'de oynayabildi ne Rams'de oynayabildi. Hiçbir şey yapamadı.
Jacksonville'de sakatlandı. Onu söyleyelim yani. Hani o yüzden bir şey demiyorum. Jacksonville günah senin boynuna bak yani. Anladın mı? <laughs> Rams konusunda tamam.